Rasyonel sayılarla 4 işlem konumuz arkadaşlar. Öncelikle toplama işlemiyle başlayalım. Paydaları eşit rasyonel sayılarla toplama işlemi yapılırken sayıların payları arasında işlem yapılır. Ortak payda payda olarak aynen yazılır. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayılarla toplama yapılırken paydaları eşitlenerek paydaları eşit rasyonel sayılarda olduğu gibi toplama işlemi yapılır. Örnek, paydalarımız eşit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15'e 15. Payları kendi arasında topluyoruz. 8 artı 3. Ortak paydamız 15 olduğu için sonuç 11 bölü 15 olarak bulunuyor. Evet, rasyonel sayılarının toplamını bulalım demiş. Tam sayılı kesir olarak vermiş. 4 tam 3 bölü 5'i öncelikle bileşik kesire çevirelim. 4 kere 5 20, 3 daha 23 bölü 5'e eşittir. 23 bölü 5 ile arkadaşlar artı eksi 2 bölü 9'u topluyoruz. Paydaları eşitlememiz lazım. 5'e 9 eşit değil çünkü. Bunu 9 ile bunu da 5 ile genişletip paydayı 45 yapacağız. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi arkadaşlar. Öncelikle bir genişletelim. 9 çarpı 5 paydamız 45. 9 çarpı 23. 9 kere 3 27. 2 elde 18, 2 daha 20. 207 bölü 45. Artı ile eksinin çarpımı eksi 5 kere 2 10 bölü 45. 207 eksi 10 197 bölü 45 olarak toplama işlemimizin sonucunu bulabiliriz. Başka bir örnek. Artı 5 bölü 8 ile artı eksi 3 bölü 5'i topluyoruz. Paydaları eşitliyoruz. 8 ile 5 40'ta eşitlenir. Burayı 5 ile bunu da 8 ile payda eşitlersek arkadaşlar 5 çarpı 5 25 bölü 40 artı eksi 8 çarpı 5 yine 40, 8 kere 3 24. Artı ile eksi yan yana kullanılmış. 25 bölü 40 artı ile eksinin çarpımı eksi 24 bölü 40, o da eşittir 1 bölü 40 olarak işlemin sonucu bulunacaktır.
Bir diğer örnek, eksi 2 bölü 7 ile eksi 3 bölü 4 toplanıyor. 7 ile 4 28'de payda eşitlenir. Burayı 4 ile bunu da 7 ile genişletirsek paydamız arkadaşlar artık 28 oldu. 4 çarpı 2 fakat eksi sayımız eksi 8 bölü 28'dir. İlk rasyonel sayımız. Artı yine paydamız 28, 7 kere 3 eksi 21 bölü 28. Eksi 8 bölü 28 artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi 21 bölü 28. İkisi de negatif olduğu için 8 ile eksi 21'i topladım. Eksi 8 ile eksi 29 bölü 28 oldu ifade. Bileşik kesir olarak tam sayılı kesire çevirirsek eksi 1 tam 1 bölü 28 şeklinde de ifade edebileceğiz. Evet. Bir tam sayıyla rasyonel sayı eksi 4 ile eksi 2 bölü 5 toplanmış. Eksi 4'ün paydası 1'dir arkadaşlar. 1'i 5 ile genişletirsem paydayı 5 yaptım. Burayı da 1 ile, yani dokunmadım. 5 ile 4'ü çarptık. Eksi 20 bölü 5 artı 1 ile 2'yi çarptık. Değişmedi. Eksi 2 bölü 5. Kesir çizgisinin önüne alırsak eksilerimizi eksi 20 bölü 5 artı ile eksinin çarpımı eksi 2 bölü 5. Paydalarımız aynı. Ortak paydada eksi 20 eksi 2. O da eşittir. Eksi 22 bölü 5 şeklinde ifade olur. O da 4 tam 2 bölü 5 tam sayılı kesrine eşittir. Eksi 4 tam 2 bölü 5 şeklinde ifade edilir. Evet. Eksi 1 bölü 4 artı artı 7 bölü 4 işlemini sayı doğrusunda gösterelim arkadaşlar. Eksi 1 bölü 4 0 ile eksi 1 arası 4 parçaya ayrılmış. 2, 3, 4 parçaya. Birinci parça eksi 1 bölü 4 burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eksi 1 bölü 4'e 7 bölü 4 ilave ediyorum. 7 bölü 4 de tam sayılı kesre çevirirsek 7 bölü 4 eşittir 1 tam 3 bölü 4'tür arkadaşlar. 0 ile 1 arasında 4 parçaya ayırdığımızda eksi 1 bölü 4'ten 1 tam gelmek istediğimde sağa doğru 1, 2, 3, 4 birim geldim. Burası 1 tamdır. 1 tamdan sonra 3 bölü 4 daha ilerlemem lazım. Evet, 3 parça daha ilerliyorum. 1, 2, 3 parça. Yani buraya geliyoruz. 7 bölü 4 ilave ettiğimizde sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyoruz. Sıfırdan buraya geldiğimizde de bu sayı 1 tam 1 bölü 2'ye eşittir. Yani 1,5'a, o da eşittir 3 bölü 2 şeklinde yazılır. Toplayacak olursak eğer normal toplama işlemimizle ifade edecek olursak eksi 1 bölü 4 artı 7 bölü 4, eksi 1 bölü 4 artı 7 bölü 4 şeklinde yazarım. Artı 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 yapacaktır. Eksi 1 artı 7 daha 6 yapar. 6 bölü 4. O da sadeleşirse 2'ye böldüğümüzde pay ve paydayı 3 bölü 2 olarak bulacağız. Başka bir sayı doğrusu arkadaşlar. Eksi 2 bölü 3 artı eksi 4 bölü 3. İkisi de negatif. İşlemin sayı doğrusunda gösterelim. Eksi 2 bölü 3. 0 ile eksi 1 arasını 3 parçaya ayırdık. 1, 2, 3. İkinci parça burası eksi 2 bölü 3'tür. Daha sonra eksi 4 bölü 3 ilave ediyorum. Negatif olduğu için sol tarafa doğru devam ediyoruz. Eksi 4 bölü 3 de arkadaşlar tam sayılı kesire çevirirsek bileşik kesrimiz eksi 1 tam 1 bölü 3'tür. Bir tam ilerlemem lazım. Yani 3 birim ilerledik. 1, 2, 3 parça geldik. Sonra 1 bölü 3'ten dolayı da bir parça geldiğimde tam buraya eksi 2'ye gelmiş oluyorum. Toplamamızı da yaparsak zaten eksi 2 bölü 3 artı eksi 4 bölü 3'tü işlemimiz. İkisi de negatif olduğu için eksi 2 eksi 4 daha eksi 6 bölü 3 yapar. Paydalarımız aynı. O da eksi 2'ye eşit olur. Sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyoruz rasyonel sayılardaki işlemlerimiz. Evet, işleminin sonucu kaçtır? 3 tam 1 bölü 3. 3 kere 3 9, 1 daha 10 bölü 3'e eşittir. Artı eksi 3 bölü 4 artı 1 bölü 6. Paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. 4 ile eşitlersek 12 yapar. Burayı 3 ile, bunu da 2 ile genişletirsem 4 çarpı 10 40 bölü 12.
Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için artık eksi yazalım. 3 çarpı 3 9 bölü 12 artı 2 ile genişlettik. 2 kere 1 2, 2 kere 6 12, 2 bölü 12. Paydamız 12. 12 paydasında 40 eksi 9 artı 2. 40'tan 9 çıktı 31. 2 daha 33 bölü 12'ye eşittir. Sadeleşir bu ifadede. 3'e böldüğümüzde 33'ü 11. 12'yi 3'e böldüğümüzde de 11 bölü 4 olarak en sade haline getirebiliriz. Evet. 3 artı 5 bölü 24 artı eksi 2 bölü artı artı eksi 3 bölü 4. Paydalarını eşitleyeceğiz arkadaşlar. 3 artı 5 bölü 24. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için şöyle yazabilirim. Eksi 2 bölü 6. Yine artı ile eksi kullanılmış yan yana. Eksi 3 bölü 4. 3'ün paydası 1. Paydayı 24 yapmak için bunu 24 ile eşitliyorum. Buraya bir şey yazmıyorum. 4 ile bunu da 6 ile eşitledik. 24 çarpı 3 72 bölü 24 artı 5 bölü 24 eksi 4 kere 2 8 bölü 24 eksi 6 kere 3 18 bölü 24 şeklinde yazabiliriz. Paydamız 24. 72 5 daha 77 eksi 8 eksi 8 eksi 18. İkisi de negatif olduğu için bunları kendi arasında toplarsak eksi 26 yapar. 77'den de 26 çıkarırsak arkadaşlar 51 bölü 24 olur. O da B şıkkında verilmiş ifade. Başka bir örnek. 1 bölü 3 artı 3 bölü 12 matematik cümlesinin sonucunu modelleme ile bulacağız arkadaşlar. 1 bölü 3 rasyonel sayısı 3 parça bir bütün 3'e bölünmüş, bir parçası taranmış. Yani 1 bölü 3 bu. 3 bölü 12'de aynı büyüklükte bir bütün 12 parçaya bölünüp yine 3 parçası taranmış. 3 bölü 12'de bu. Şimdi 1 bölü 3'lük parçanın ucuna ucuca ekliyoruz. 3 bölü 12'lik parçayı eklersek bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra da aşağıda bir yine aynı büyüklükte parça alıp birleştirdikten sonra taranacak yeri oluşturduğumuzda 12 parçadan 7'si taranması gerekiyor. Çünkü bu bir parça 4 tane bu eş parçalardan oluşacağı için arkadaşlar 7 bölü 12'ye eşittir. 1 bölü 3 ile 3 bölü 12'nin toplama işleminin modellemesi bu şekilde çizilmelidir.